Elif! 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 Elif!
Ne oldu kahraman?
Elif nerede?
Bilmem.
Elif yok. Elif!
Elif. Sen aldın değil mi benim bebeğimi? Ha? Sen çaldın öyle değil mi?
Ne saçmalıyorsun Elif? Ne bebeği ne çalması?
Bana yalan söyleme. Nereye sakladın oğlumu? Çabuk söyle, nereye sakladın?
Bebeğin bende falan değil. Kendine gel.
Hastaneye niye geldin o zaman Defne? Hiç inkar etmeye kalkma, gördüm. Gözümle gördüm. Geldin oraya, bebeğimi aldın.
Bebeğini almadım Elif.
Onu öldürmek istiyordun zaten. Sen geldikten sonra kayboldu benim oğlum. Nereye sakladın, cevap ver.
Bana ne senin bebeğinden? Niye böyle bir şey yapayım ki? Benim de çocuğum olacak.
Çünkü yalancısın sen. Katilsin. Yaptığın onca şeyden sonra sana inanmam. Söyle çabuk, nerede benim oğlum?
Bebeğin bende falan değil. Bilmiyorum nerede olduğunu. Bak istediğin yere bak. Bende değil.
Ben bulacağım oğlumu. O burada biliyorum. Bulacağım.
Gece çıkıp gitmedi ya, nasıl görmezsiniz?
Vallahi görmedim Kahraman Bey. Aysel ablam da görmemiş. Görsek durdurmaz mıyız?
Oğlum belki ferahlamak için arka bahçeye falan çıkmıştır.
Baktık anne, baktık.
Polise haber verdiniz mi? Başına bir şey gelmesin kızın.
Verdik baba, herkese haber verdik. Telefonu da burada bırakmış. Yer saptaması da yapamıyoruz. Efendim Defne.
Kahraman, hemen bağ evine gelmen lazım. Elif burada.
Ne? Ne işi var orada?
Bebeğini ben aldım zannediyor. Evin her yerinde bebeğini arıyor. Hiç iyi değil, ne yapacağımı bilemedim. Hemen gelmen lazım.
Tamam, tamam hemen geliyorum. Defne, ben gelene kadar oyala. Bir yere bırakma onu.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Aman Allah'ım. Şimdi de Defne'nin kapısına mı dayanmış?
Evet.
Kahraman ben de geleyim seninle.
Gerek yok abi, sağ ol.
Sen bilirsin.
Neyse bir şey olmadığını öğrendik çok şükür.
Ha, bu kız ama iyice aklını yitirdi. Ne öyle Defne'nin kapısına falan dayanmak.
Kızın bebeği kayıp Kıymet Hanım. O acıyla ne yaptığını biliyor mu acaba? Laf diye konuşma.
Defne bebeği ne yapsın baba? Ha, evet haklısın baba. Kız kafayı yedi zaten. Yazık.
Allah kim yaptıysa Allah onu bildiği gibi yapsın. Bazı insanlar taş kalpli, taş.
Bebeğim yok. Burada da yok. Yok bebeğim hiçbir yerde yok.
Elif. Dedim sana ben. Bebeğini ben almadım.
Öldürdün değil mi bebeğimi? Minicik yavruma kıydın öyle değil mi? Öldürdün onu. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin.
Elif sen iyi değilsin. Kendine gel. Sakinleş biraz. Gel. Gel oturalım, iyi değilsin sen. Gel.
Dokunma bana. En başından beri nefret ettin benden. Bebeğimi de beni de öldürmeye çalıştın. O zaman yapamadığını şimdi yaptın öyle değil mi? Kıydın değil mi minicik yavruma kahraman için? Kahramana kavuşmak için beni yavrumdan ettin öyle değil mi? Polise söyleyeceğim seni. Polise şikayet edeceğim. Yavruma yaptıklarının cezasını çekeceksin.
Elif ben hamileyim. Kahramanı isteseydim ondan boşanmazdım. Niye böyle bir şey yapayım?
Toprağımı istiyorum ben. Oğlumu istiyorum ben. Bak sen de anne olacaksın. Defne yapma bana bunu. Yapma, acı şu halime. Bak nasıl canım yanıyor, acı çekiyorum. Aklımı kaçıracağım artık, dayanamıyorum. Oğlumun yüzünü görmedim, elini tutmadım. Sevemedim, dokunamadım ona. Yardım et. Oğluma yardım et, oğlumu bulmama yardım et. Oğlumu çok özledim.
Elif kendine gel.
Oğlumu çok özledim. Toprak. Gözlerimle gördüm. O gün hastaneye geldi. Bebeğimizi almak için. Söyle ne olur versin bebeğimizi.
Kahraman. Cidden çok üzgünüm ama bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım.
Defne. Bak yapma ne olur. O daha küçücük. Bize ihtiyacı var. Ne olur ver artık bebeğimizi.
Elif. Doğmamış bebeğimin üzerine yemin ederim ki ben almadım bebeğini.
Elif. Bak sana söz verdim. Oğlumuzu bulacağım. Bak kendi gözlerine geldim gördüm burada yok.
Kahraman.
Hadi, hadi gidelim bebeğim.
Kızım. Yok oğlum. Yok. Defne'de zannettim. Gittim baktım aradım yok.
Bak ellerim bomboş. Yok. Oğlum yok. Biriniz bir şey söyleyin artık, benim oğlum nerede?
Ne olur Elif'im kendini bu kadar helak etme.
Elif, hadi git biraz dinlen. Ne olur. Bak sana söz verdim. Oğlumuzu bulacağım. Hem bak onunla ilgilenemezsin sonra. Hadi.
Güzel kızım. Bak kahraman doğru söylüyor. Lohusasın sen. Sonra hastalanıp yataklara düşersin Allah korusun. Hadi bir tane.
Efendim Kahraman.
Defne neredesin? Seninle konuşmamız lazım.
Bebekle ilgiliyse ben söyleyeceğim her şeyi söyledim sana. Konuşacak bir şey yok.
Defne, Elif'in yanında üstelemek istemedim. Ama bana açıklaman gereken şeyler var. Neredesin?
Doktora gidiyorum, randevum var. Bizim de bir çocuğumuz olacak ya. Onun kontrolü için oraya gel.
Tamam, bana adresini yolla. Oraya geleceğim.
Tamam.
Gel kızım. Dur yavaş yavaş. Yavaş bir tane. Heh. Elif. Bir tane sütün akmış. Gel üstünü değiştirelim istersen. Ha?
Acıktı. Toprak acıktı. Beni istiyor, bana ihtiyacı var. Kim doyuruyor onu şimdi? Kim bakıyor ona, kim? Kim bakıyor?
Kızım. Sana bunu yapanların elleri kırılsın. Elleri kırılsın.
Babasının ilk hediyesiydi bu beşik. İçinde uyuyacaktı oğlum. Kokusunu çekecektim içime. Bütün odayı dolduracaktı. Gülmesi, ağlaması dolacaktı bu odaya. Aldılar oğlumu benden. Aldılar benden, aldılar oğlumu, aldılar. Aldılar, ben ona doyamadım. Aldılar. Ben ona doyamadım,
Kahraman. Ne kadar minik değil mi? Ama sağlıklıymış. En önemlisi o.
Evet.
Senin için çok zor bir durum anlıyorum. Benim heyecanıma katılamıyorsun. Oğlun kayıp.
Hastaneye neden geldin Defne? Ne işin vardı?
Bebeği benim aldığımı düşünüyorsun sen de.
Defne bir soru sordum. Hastaneye niye geldin?
Merak ettim çünkü. Aylarca o bebeğin büyümesini izledim ben. Aylarca onun hayalini kurdum. Doğduğunda onun annesi ben olacaktım. Görmek istedim Kahraman, o kadar. Gördüm çıktım. Senin tahmin ettiğin gibi kötü bir şey yapmadım ben.
Biz bu çocuk meselesini çok konuştuk seninle. Sonrasında da boşandık. Ben nedense böyle masumane sebeplerden dolayı hastaneye geldiğini düşünmüyorum.
Niye böyle bir şey yapayım Kahraman? Hamileyim ben. Neden bir başkasının bebeğini alayım ki? Benim böyle bir şeyle suçladığına inanamıyorum.
Belki geçmişte yaptıklarından dolayıdır.
Çok rica ediyorum Kahraman, daha fazla canımı yakma benim. Gerçekten çok üzüldüm. İnşallah bulursunuz bebeğinizi. İnşallah iki evladın da sağlıkla büyüdüğünü görürsün. Senin üzülmeni hiç istemiyorum Kahraman.
Buradayım.
Yeni doğmuş. Bir ya da iki günlük bir bebek. Maalesef sizin bebeğiniz olabilir. Gelip teşhis etmeniz gerek.
Tamam. Tamam geliyorum.
Tamam.
Oğlum. Metin benzin attı. Ne oldu?
Kahraman ne olmuş söylesene.
Benim gitmem lazım.
Kahraman. Bebeğimi mi buldun?
Bebeğim. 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 Kahraman. Kahraman. Bebeğime gidiyorsun değil mi? Saklama ne olur, biliyorum bebeğimize gidiyorsun. Söyle, bir şey mi olmuş? Öldü değil mi o? Öldü değil mi kahraman?
Sadece bir bebek bulmuşlar, tamam mı? Gidip bakacağım, o kadar. O bizim toprağımız değildir.
Yavrum oğlum. Oğlum yalvarırım ben de geleyim ne olur, ben de geleyim. Bak ben annesiyim. Bilirim eğer oysa tanırım. Kahraman ne olur tek başına gitme.
Sen götür.
Kahraman. Kahraman. Neyse acımız, neyse yazımız beraber yaşayacağız. Sen oraya gidersen ve eğer o topraksa, eğer o topraksa bu acıyı tek başına yaşamana müsaade edemem. Varsa bir acı beraber omuzlayalım ne olur.
Sen girmesen.
Konuştuk bunu. Birlikte gireceğiz. Kahraman oğlumuz olmasın. O olmasın ne olur.
Anlayacağın tatlışko karıcığım, organik işi resmen başladı. Kahramanın ipini çektim. Akşama da gazeteciyi hallettik mi bu iş tamam.
Hı hı, tamam. Ben hazırlanıyorum zaten. Akşama beraber gidiyoruz, unutma.
Ha, tamam tamam.
Duydun mu? Kahramanlar morga gitmiş.
Yok bilmiyordum.
Bir bebek bulmuşlar. Çöpe atmışlar öyle günahsızı.
Hadi ya.
Çok zor.
Ah, Allah Allah.
Geçti, geçti, geçti. Geçti yavrum, geçti.
Toprak değildi kahraman oğlumuz değildi. Gördün mü, doğum lekesi yok, o değil.
Çok şükür değildi yavrum, çok şükür değildi, o değildi. Oğlumuz değildi.
Allah kimseyi buraya getirmesin. Bizi bir daha buraya getirmesin ne olur. Allah'ım ne olur getirme bizi bir daha. Zavallı Meryem. Şimdi onu o kadar iyi anlıyorum ki. Acısını, çalımlarını. Of! Allah'ım çok zor. Çok zor. Kimseye yaşatmasın böyle bir acı.
Bu bir kabus. Uyanacağız ve geçecek.
Uyandır o zaman beni kahraman. Uyandır, ben dayanamıyorum.
İçimde bir his var. Oğlumuz iyi. Bize geri dönecek. O iyi.
Nerede peki? Nerede? Kimin kucağında? Ağlıyor mu? Aç mı? Kim bakıyor ona? Kahraman gel.
Buradayım, buradayım.
Kahraman bırakma.
Buradayım aşkım. Nesi var?
Elif Hanım süt sıtması olmuş Kahraman Bey. Yüksek ateş bunun göstergesi.
Vah vah vah.
Sıtma mı?
Emzirmeyen lohusa kadınlarda sık rastlanılan bir durum bu. Bebeğine süt veremeyince anne, biriken sütte bakteri oluşuyor. Bu da enfeksiyona neden oluyor.
Kahraman, kaldır beni ne olur, gidip toprağı bulalım. Ne olur, ne olur gidip toprağı bulalım. Ne olur kahraman.
Güzel kızım. Bak daha fazla hastalanacaksın. Ha? Dinleyelim doktor beyi. İyileşince ararsın toprağı yine.
Yüksek ateş çok zararlı. Mutlaka düşürmemiz lazım. Ilık duş yapsın. Göğüsteki sütün hepsini boşaltmamız gerekiyor.
Peki ilaç kullanabilir mi?
Yeni doğum yaptığı için ilaç tedavisini eğer ateş devam ederse yapalım. Öncelikle göğüsteki sütü boşaltmak gerekiyor.
Bebeğim yok kahraman. Bebeğim yok, nasıl emzireceğim onu? Allah'ım bize yardım etsin ne olur.
Bizi bir yalnız bırakır mısınız? Lütfen.
Geçmiş olsun.
Buyurun.